Merhaba, Sapphire Nitro 12 GB GDDR6 ekran kartını inceleyeceğiz bugün. PCI Express 4.0 olan bu anakart RDNA 2 mimarisiyle gelmekte. Bu ekran kartı bayağı büyük bir kart. Yani her kasaya olmayacak şekilde. Bunu aldığınızda muhtemelen bir GPU destek aparatı da almanız gerekebilir. Aynı zamanda anakartınızda PCI Express 4.0 desteğinin olmasını kontrol edin mutlaka. O yoksa bu kartı almanızın size çok bir faydası olmayacaktır. Normal Sapphire'in 6700 XT referans tasarımına göre daha farklı bir tasarıma sahip. Daha uzun, daha iyi soğutma kanallarına sahip. Dediğim gibi her kasaya da sığmayabilir. Kasanızın ölçülerini ve desteklediği ekran kartı büyüklüğüne bakaraktan ona göre sipariş verebilirsiniz.
Bu mevcut anakartın yani minimum 8 GB sistem belleği istiyor. Önerilen diyor 16 GB. Biz kendi sistemimiz 32 GB. DDR4 3000 MHz bir sistemde kullanacağız. 16x2. Minimumda 650 Watt veya daha fazlasını istemiş. Benim power'ım 750 Watt. Yani bunlara dikkat ederseniz alırken ekstradan size maliyet çıkarmasın. Onun dışında da 64 biti destekleyen bir sistemde işte Windows 10 ya da işte Windows 7 vesaire yerlerde kurup kullanabilirsiniz. Direct 12 ile birlikte gelmekte bu ekran kartı.
Şimdi elimizde eski bir ATX kasa var. Boyutunu görün diye ben bu şekilde yan yana koyuyorum. Şimdi eski ATX kasaların içerisinde şurada gördüğünüz hard disk yuvaları, floppy disk yuvası ya da 525 boardları var. O zaten burayı daraltıyor. Daralttığı için bu büyüklükteki bir ekran kartını buraya takma şansınız yok. Yani böyle bir ekran kartı alıyorsanız kasanızın mutlaka ve mutlaka ölçülerinde bakın. Kasanızı değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. Yani büyüklüğü çok fazla. 31,5 santim kasa içi boşluğu var. Benim kasanın içine takacağım kasanın ekran kartı boşluğu 35 santim. MSI'nin Vampiric 11C kasası videolarda da mevcut zaten. Onun için çok benim için sıkıntı olmayacak. Sadece bir destek almayı düşünüyorum. Çünkü kartın boyu çok büyük. Esnerse bize sıkıntı çıkarabilir ileride. Alttan bir destek parçası almayı düşünüyorum. Evet, kasa içerisinde ekran kartının duruşu. RGB aydınlatması mevcut. RGB aydınlatması sürekli renk değiştiriyor. Şöyle gösterelim. Gayet şık. Güzel bir ekran kartı. RGB'si de gayet güzel duruyor. Yani kasa içini komple kapattı neredeyse ekran kartı. Yani alırken mutlaka boyutlarına dikkat edin.